Ordu'nun ünlü bir kanyonu var, bilen bilir. Küpkaya Kanyonu her yıl on binlerce misafir ağırlıyor. Bu kez kano kulübü üyeleri oradaydı ama keyifli başlayan kano turu çok kötü bir deneyimle bitti. Kanoculardan biri macera ararken şelalenin oluşturduğu girdaba girdi. Ölümle yaşam arasında çok zor anlar yaşandı.
Bekle o şekilde, bekle bekle.
Şelalenin girdabında mahsur kaldı, hem arkadaşları hem de çevredekiler seferber oldu. Ordu Kano Kulübü üyeleri Kupkaya Kanyonu'nun tanıtımı için kanoyla suya açılmıştı. Dernek Başkanı Mustafa Sarıkaya şelalenin altındaki ters girdaba yakalandı.
Çok acil halatla ip koşa koşa gel abi. Mustafa abi tehlike atlattı, çok acil. Geliyor geliyor ip geliyor geliyor.
Zamana karşı yarışta dernek başkanı dakikalarca kurtarılmayı bekledi.
Kenan kurtulmuyor herhalde, baksana.
Sarıkaya atılan ip sayesinde mahsur kaldığı yerden kurtuldu.
Hocam geçmiş olsun. Korkuttun bizi.